Şanghay'daki borsalar ile Batı metal borsaları arasında devasa bir fiyat farkı var. 473 günlük bu fiyat farkı ve Çin borsalarındaki stokların değişimini detaylı olarak inceledik. İlginç sonuçlar elde ettik. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Bu arada bu çalışmaları sürdürebilmek için sizin abone olmanız, beğen tuşuna basmanız, yorum yapmanız bizi oldukça motive ediyor. Şimdiden teşekkürler. Bu grafiği goldsilver.ai web sitesinden aldım. Grafik, gümüşün batı borsaları ile Şangay borsalarında satış fiyatlarını veriyor. Dün gümüş %10.39 artarak 79.31 dolara ulaşmasına rağmen borsalar arası fark kapanmadı. Birinci grafik, Shanghai kırmızı çizgi ve Western mavi çizgi gümüş fiyatlarının 2024-2025 dönemindeki değişimini gösterir. Her iki piyasada neredeyse paralel hareket ederek güçlü bir yükseliş trendi sergiliyor. 2024 başında yaklaşık 23-26 dolar seviyesinde olan fiyatlar 2025 sonunda 75-82 dolar seviyelerine ulaşmıştır. Shanghai fiyatları sürekli olarak Western fiyatlarının üzerinde seyrediyor. En dramatik yükseliş 2025'in ikinci yarısında, özellikle son aylarda yaşanmıştır. Grafik, piyasalar arası yüksek korelasyonu ve global gümüş talebindeki güçlü artışı net şekilde ortaya koyuyor. Shanghai ve Western fiyatları arasındaki farkı premium gösteren ikinci grafik, yeşil alanla doldurulmuş ve kırmızı kesikli çizgi ortalama premium seviyesini 2.37 dolar işaret eder. Premium genellikle 1.5-3.5 dolar arasında dalgalanıyor. Ancak bazı dönemlerde 6 dolara kadar çıkabilmektedir. Mayıs 2024 ve Haziran 2024'te premium 5-6 dolar seviyelerine yükselmiş, bu da Shanghai piyasasında ekstra talep veya arz kısıtlaması olduğunu gösterir. İlginç şekilde Ekim 2025'te negatif premium görülmüş. Yani Western fiyatı Shanghai'dan yüksek olmuştur. Premium oynaklığı arbitraj fırsatları sunabilir. Grafik 3. Fiyat dağılımı histogram şeklindeki bu grafik, Shanghai kırmızı ve Western mavi fiyatlarının istatistiksel dağılımını gösterir. Çubuklar fiyatların hangi aralıklarda ne sıklıkta görüldüğünü belirtir. Her iki piyasada benzer dağılım gösteriyor ancak Shanghai hafif sağa kaymış, yani daha yüksek fiyatlarda yoğunlaşmıştır. Dağılım sağa çarpık, right skewed yapıda, bu da yüksek fiyatların daha sık görüldüğünü işaret eder. 30-40 dolar arası en yoğun fiyat bölgesi olarak öne çıkıyor. Fiyatların geniş bir spektrumda dağılması 25-82 dolar piyasanın volatil yapısını yansıtır. Premium fark dağılımı.
Premium farkının frekans dağılımını gösteren mor renkli histogram, kırmızı kesikli çizgi ortalamayı 2.37 dolar, yeşil kesikli çizgi ise medyanı gösterir. Dağılım yaklaşık normal dağılıma benziyor ancak hafif sağa çarpık. Premium değerlerinin çoğunluğu 1,5-3,5 dolar arasında yoğunlaşmış durumda. Nadiren negatif premium, Western Shanghai ve çok yüksek premium, 6 artı dolar değerleri görülüyor. Ortalama ve medyanın yakın olması dağılımın dengeli olduğunu gösterir. Bu grafik, premium arbitraj stratejileri için kritik eşik değerlerinin belirlenmesinde kullanılabilir. Grafik 5. Shanghai vs. Western fiyat korelasyonu scatter plot, saçılım grafiği formatındaki bu görselleştirme, Western fiyatı x ekseni ile Shanghai fiyatı y ekseni arasındaki ilişkiyi gösterir. Noktalar neredeyse mükemmel bir doğrusal çizgi üzerinde dizilmiş. Bu da 0.998 gibi çok yüksek korelasyonu doğrular. Renk skalası premium farkını temsil eder. Sarı yeşil renkler yüksek premium, mor renkler düşük premium anlamına gelir. Noktaların dağılımı çok dar, yani fiyatlar birbirini neredeyse birebir takip ediyor. Bu güçlü ilişki piyasalar arası arbitraj yapmanın zorluğunu ve global entegrasyonu gösterir. Grafik 6. 7 günlük fiyat volatilitesi. Kırmızı ve mavi çizgilerle gösterilen bu grafik, Shanghai ve Western piyasalarının 7 günlük standart sapma, işte volatilite değişimini zaman içinde izler. Volatilite genellikle 0.5-1.5 dolar arasında seyreder ancak belirli dönemlerde 2-3 dolara kadar yükselir. Her iki piyasanın volatilitesi birlikte artıp azalıyor, 0.856 korelasyon. 2025'in ikinci yarısında volatilite belirgin şekilde artmış, bu da fiyat hareketlerinin daha keskin ve öngörülemez hale geldiğini gösterir. Yüksek volatilite dönemleri genellikle hızlı fiyat değişimleri ve trend kırılmaları ile örtüşür. Risk yönetimi açısından kritik bir gösterge. İlk olarak primle fiyat arasında bir ilişki var mı ona bakalım. Daha önce bu primlerin çok daha fazla açıldığı tarihler de olmuştu. Tabloda bu tarihlerden birkaçı veriliyor. Grafikte bu tarihlerin bazılarında hareketleri görmek açısından verildi. Bu primler aşırılaşmadan önce %45'lik bir rally yaşamış gümüş. 29 Şubat 2024 ile 17 Mayıs 2024 arasında. Yani prim bir sebepten ziyade bir sonuç gibi duruyor. Premium yüzde kaçken büyük düşüşler gelmiş? Cevap: %3'ten büyük düşüşler genellikle düşük premium dönemlerinde geliyor. Büyük düşüş öncesi ortalama premium 2.17 dolar. Genel ortalama 2.37 dolar. İlginç bulgu. En büyük düşüş minus %6.86, en yüksek premium gününde 6 nokta oldu. Isı haritası formatındaki bu korelasyon matrisi 7 farklı değişken arasındaki ilişkileri minus 1 ile artı 1 arasında sayısal değerlerle gösterir. Kırmızı renkler pozitif, mavi renkler negatif korelasyonu temsil eder.
Shanghai ve Western fiyatları arasında 0.998 gibi neredeyse mükemmel bir korelasyon var. Koyu kırmızı. Volatilite değişkenleri Shanghai Vol 7 ve Western Vol 7 de birbirleriyle 0.856 korelasyonla güçlü ilişki içinde. İlginç şekilde premium farkı fiyat seviyelerinden neredeyse bağımsız, minus 0.021 ve minus 0.102 korelasyon. Günlük getiriler Shanghai Entry ve Western arasında 0.902 korelasyon var. Bu matris hangi değişkenlerin birlikte hareket ettiğini ve tahmin modellerinde hangi özelliklerin kullanılabileceğini gösterir. Elbow metodu, optimal küme sayısı. Bu grafik, K-means kümeleme algoritması için optimal küme sayısını belirlemek amacıyla kullanılan dirsek yöntemini gösterir. X ekseninde küme sayısı K, Y ekseninde ise WCSS, Within Cluster Sum of Squares, yani küme içi varyans toplamı yer alır. Mavi noktalar ve çizgi, küme sayısı arttıkça WCSS'inin nasıl azaldığını gösterir. İdeal küme sayısı, eğrinin dirsek yaptığı nokta olup, genellikle k eşittir 4 veya k eşittir 5 civarında belirginleşir. Bu noktadan sonra WCSS azalma hızı düşer. Grafikteki keskin düşüş, veriyi 4 kümeye ayırmanın anlamlı segmentasyon sağladığını gösterir. Bu analiz, piyasanın farklı rejimlere ayrılabileceğini doğrular. Grafik 2. K-means kümeleme, PCA, görünüm. Bu scatter plot, K-means algoritması ile 4 kümeye ayrılmış verilerin iki boyutlu PCA, Principal Component Analysis, uzayındaki görünümünü sergiler. Farklı renkler, mor, sarı, yeşil, mavi, farklı kümeleri temsil eder. PC1 ekseni varyansın %99.3'ünü, PC2 ekseni %0.6'sını açıklıyor. Kümeler belirgin şekilde ayrılmış durumda, bu da kümeleme algoritmasının başarılı olduğunu gösterir. Mor küme düşük fiyat, sarı normal fiyat, yeşil orta yüksek fiyat, mavi ise ekstrem yüksek fiyat dönemlerini temsil eder. Kümeler arasındaki net sınırlar, piyasanın farklı rejimlerde çalıştığını ve her rejimin kendine özgü karakteristikleri olduğunu kanıtlar. Anomali tespiti, Shanghai fiyatları. Bu zaman serisi grafiği mavi çizgi ile normal fiyat hareketlerini, kırmızı noktalarla ise Isolation Forest algoritması tarafından tespit edilen anomalileri gösterir. Toplam 24 anomali günü tespit edilmiştir. 25 contamination oranı. Anomaliler genellikle keskin fiyat sıçramaları, beklenmedik düşüşler veya olağan dışı volatilite dönemlerinde görülür. Mayıs 2024, Haziran 2024 ve özellikle Aralık 2025'teki fiyat zirvelerinde yoğun anomali tespiti yapılmış. Ekim 2025'teki negatif premium dönemi de anomali olarak işaretlenmiş. Bu grafik, risk yöneticileri ve traderlar için erken uyarı sinyalleri sağlar. Anomaliler genellikle trend değişimlerinden önce veya sonra ortaya çıkar.
Grafik 2. Anomali tespiti, PCA görünüm.
PCA uzayında anomalilerin görselleştirildiği bu scatter plot, mavi noktalarla normal verileri, kırmızı noktalarla anomalileri gösterir. Anomali noktaları daha büyük ve siyah kenarlıklı olarak vurgulanmıştır. Çoğu anomali normal veri bulutunun dış kenarlarında veya ana dağılımdan uzakta konumlanmış durumda. PC1 ve PC2 eksenleri verideki ana varyasyon yönlerini temsil eder. Isolation Forest algoritması veri yoğunluğunun düşük olduğu bölgelerdeki noktaları anomali olarak işaretler. Bu görünüm hangi piyasa koşullarının olağan dışı olduğunu ve outlier'ların, aykırı değerler, genel dağılımdan nasıl saptığını net şekilde ortaya koyar. Anomali tespiti, portföy riskini yönetmek için kritik önem taşır. Aylık ortalama fiyatlar. Bu çizgi grafiği aylık bazda ortalanmış Shanghai kırmızı daire işaretli ve Western mavi kare işaretli fiyatlarının zaman içindeki değişimini gösterir. X ekseni ay-yıl bilgisini, Y ekseni ortalama fiyatı temsil eder. 2024 başında 23-26 dolar olan aylık ortalamalar düzenli bir yükseliş trendini izleyerek 2025 sonunda 70 artı dolar seviyelerine ulaşmıştır. Grafikte bazı aylarda düşüş olsa da genel trend açıkça yukarı yönlü. 2025'in ikinci yarısında ivme artmış, özellikle son 3 ayda fiyatlar hızla yükselmiştir. Her iki piyasa çizgisi neredeyse üst üste gittiği için güçlü korelasyon açıkça görülür. Mevsimsel patern analizi için temel görselleştirme.
Haftanın günlerine göre ortalama. Premium Teal, deniz mavisi renkli barlarla gösterilen bu grafik, haftanın her günü için ortalama premium değerlerini karşılaştırır. X ekseninde haftanın günleri, pazartesiden cumartesiye, Y ekseninde ise ortalama premium değerleri yer alır. Grafiğe bakıldığında günler arasında önemli bir fark görülmüyor. Tüm barlar yaklaşık 2.3-2.5 dolar seviyesinde. Bu, premium'un haftanın hangi gününde olduğundan bağımsız olduğunu, yani belirgin bir haftalık döngü olmadığını gösterir. Pazar günü verisi eksik çünkü piyasalar genelde kapalı. Bu bulgu, trading stratejilerinde gün bazlı farklılaştırmaya gerek olmadığını işaret eder. Premium daha çok makroekonomik faktörlerden ve arz-talep dengesinden etkilenir.
Grafik 3. Çeyreklik premium ortalama ve değişkenlik. Koyu yeşil çizgi ve noktalarla gösterilen bu grafik, her çeyrek Q1, Q2, Q3, Q4 için premium ortalamasını ve standart sapmayı error barlar ile gösterir. X ekseninde yıl çeyrek bilgisi, örneğin 2024 Q1, Y ekseninde premium değeri vardır. Dikey çubuklar, error bars, o çeyrekteki premium volatilitesini gösterir. Uzun çubuklar yüksek volatilite anlamına gelir. 2024 Q2 ve 2024 Q3 dönemlerinde premium ortalama daha yüksek ve volatil.
2025 Q4'te premium yükselmiş ancak volatilite artmış. Bu grafik mevsimsel kalıpları ve belirsizlik dönemlerini ortaya koyar. Yatırımcılar için hangi çeyreklerde premium arbitraj fırsatlarının daha fazla olduğunu gösterir.
Shanghai fiyat hareketli ortalamalar. Gri ince çizgi günlük Shanghai fiyatlarını, turuncu çizgi 7 günlük hareketli ortalamayı MA, kırmızı kalın çizgi ise 30 günlük hareketli ortalamayı gösterir. Hareketli ortalamalar kısa vadeli gürültüyü filtreleyerek ana trendi ortaya çıkarır. 7 günlük MA günlük fiyata daha yakın ve hızlı tepki verirken 30 günlük MA daha yumuşak ve gecikmeli. Fiyat 7 günlük MA'nın üzerine çıktığında kısa vadeli yükseliş sinyali, 30 günlük MA'nın altına düştüğünde ise orta vadeli düşüş sinyali oluşur. Grafikte MA kesişimleri, Golden Cross, Death Cross, önemli trend değişim noktalarını işaret eder. Teknik analiz ve momentum stratejileri için kritik gösterge. Günlük getiri dağılımı. Kırmızı Shanghai ve mavi Western histogramlar günlük fiyat değişimlerinin yüzdesel dağılımını gösterir. X ekseninde günlük getiri yüzdesi -8 ile +8 arası, Y ekseninde ise frekans, kaç gün bu getiri görüldü, yer alır. Siyah kesikli dikey çizgi sıfır getiriyi işaret eder. Dağılım yaklaşık normal, Gaussian, ancak hafif sağa çarpık. Çoğu gün -%2 ile -2 arasında getiri görülmüş. Negatif getiri günleri de pozitif kadar sık, bu da piyasanın iki yönlü volatil olduğunu gösterir. Aşırı getiriler -5 yüzde üzeri nadir ama var. Bu grafik günlük risk profilini ve olası kayıp kazanç senaryolarını değerlendirmek için kullanılır.
Risk getiri profili. Scatter plot formatındaki bu grafik risk, x ekseni standart sapma yüzde ve getiri, y ekseni ortalama günlük getiri yüzde ilişkisini gösterir. Kırmızı daire Shanghai'ı, mavi kare Western'i temsil eder. Her iki noktada birbirine çok yakın konumda, Shanghai hafif daha düşük risk, Western hafif daha yüksek getiri profili sergiliyor. Siyah kesikli yatay çizgi sıfır getiriyi işaret eder. Her iki piyasada bunun üzerinde, yani pozitif ortalama getiriye sahip. İdeal yatırım grafiğin sol üst köşesindedir. Yüksek getiri, düşük risk. Bu görselleştirme iki piyasanın risk ayarlı performansını karşılaştırmaya ve portföy optimizasyonuna olanak tanır. Sharpe Ratio hesaplamaları için temel.
Grafik 3. Kümülatif getiri. Kırmızı Shanghai ve mavi Western çizgiler, başlangıç tarihinden itibaren birikimli getirilerin zaman içindeki evrimini gösterir. Y ekseninde kümülatif getiri yüzdesi, X ekseninde tarih yer alır.
Siyah kesikli çizgi sıfır referansını gösterir. Her iki piyasada yaklaşık %160 kümülatif getiri sağlamış, 100 dolar yatırım 260 dolara dönüşmüş demektir. Getiri çizgileri birlikte yükseliyor. Bu da korelasyonu doğrular. 2025'in son aylarında ivme artmış, getiri eğrisi dikleşmiş. Ara dönem düşüşler, drawdown'lar da görülüyor ancak uzun vadeli trend güçlü. Buy and hold stratejisinin başarısını ve piyasanın uzun vadeli cazibesini gösteren kritik grafik.
Grafik 4. 30 günlük rolling korelasyon. Shanghai vs. Western. Mor çizgi, Shanghai ve Western fiyatları arasındaki 30 günlük hareketli korelasyonu gösterir. Kırmızı kesikli çizgi ortalama korelasyonu 0.992 işaret eder. Y ekseni korelasyon katsayısını 0.1 arası, X ekseni zamanı temsil eder. Grafikte korelasyon sürekli 0.97 1.00 arasında kalıyor, hiçbir zaman 0.95'in altına düşmüyor. Bu, iki piyasanın her zaman çok güçlü bağlantıda olduğunu gösterir. Mor gölgeli alan korelasyonun pozitif olduğunu vurgular. Korelasyon kısa süreli dalgalanmalar gösterse de yapısal olarak stabil. Bu istikrar piyasa entegrasyonunun ve global gümüş ticaretinin ne kadar bütünleşik olduğunu kanıtlar. Hedge ve arbitraj stratejileri için hayati bilgi.
Premium vs. bir sonraki gün Western getirisi. Bu scatter plot, saçılım grafiği, premium değeri, x ekseni, dolar cinsinden ile bir sonraki günün Western piyasası getirisi, y ekseni, yüzde arasındaki ilişkiyi gösterir. Mavi noktalar her günü temsil eder. Kırmızı kesikli çizgi trend doğrusudur. Korelasyon katsayısı R eşittir 0.005 neredeyse 0. Bu da premiumun ertesi günün fiyat hareketini tahmin etmede tamamen yetersiz olduğunu kanıtlar. Noktalar dağınık ve rastgele yerleşmiş. Yüksek premium bazen artışa, bazen düşüşe eşlik ediyor. Siyah yatay çizgi sıfır getiriyi işaret eder. Bu grafik, premiumun momentum göstergesi olarak kullanılamayacağını net şekilde ortaya koyar.
Premium aralıklarına göre ortalama sonraki gün getiri. Bar chart, çubuk grafik formatındaki bu görselleştirme premiumu 5 farklı aralığa bölerek 0,2, 2,3, 3,4, 4,5, 5 artı dolar her aralıkta bir sonraki günün ortalama getirisini gösterir. Yeşil çubuklar pozitif, kırmızı çubuklar negatif getiriyi temsil eder. En dikkat çekici bulgu: Premium 5 doların üzerinde olduğunda ortalama getiri negatif oluyor. Kırmızı çubuk. Premium 4-5 dolar arası en iyi performansı gösteriyor. Siyah kesikli yatay çizgi sıfır referansını işaret eder. Bu grafik aşırı yüksek premiumun tehlikeli olabileceğini ve düzeltme sinyali verebileceğini gösterir. Orta seviye premium 2-5 dolar genel olarak daha güvenli görünüyor.
Grafik 3. Büyük düşüşler öncesi premium dağılımı.
2 histogram, frekans dağılımı gösterilir. Mavi çubuklar tüm günlerdeki premium dağılımını, kırmızı çubuklar ise büyük düşüşler, 3-3 düşüş öncesi günlerdeki premium dağılımını gösterir. Mavi kesikli dikey çizgi genel ortalama premiumu 2.37, kırmızı kesikli çizgi ise büyük düşüş öncesi ortalama premiumu 2.17 işaret eder. İlginç bulgu. Büyük düşüşler premiumun ortalamanın hafif altında olduğu dönemlerde gerçekleşiyor. Bu, yüksek premiumun güvende olmadığını ama düşük premiumun da risk taşıdığını gösterir. Her iki dağılım da benzer şekil gösteriyor. Ancak kırmızı dağılım sola kaymış. Premium tek başına düşüşleri tahmin etmede yetersiz.
Tab 15 premium günlerinden sonra ortalama fiyat değişimi. Çizgi grafiği en yüksek premium yaşanan 15 günden sonraki 1-7 günlük sürede ortalama fiyat değişimini gösterir. X ekseninde gün sayısı 1'den 7'ye, Y ekseninde ortalama fiyat değişimi yüzdesi yer alır. Koyu kırmızı çizgi ve daireler veri noktalarını işaret eder. Gölgeli alan, yeşil veya kırmızı, fiyat değişiminin pozitif, negatif olduğunu vurgular. İlk gün ortalama %1 artı pozitif getiri var, ancak 7. güne gelindiğinde ortalama negatife dönüyor. Siyah kesikli çizgi sıfır referansını gösterir. Bu patern, yüksek premium günlerinden sonra kısa vadede momentum olduğunu ama bir hafta içinde düzeltme geldiğini kanıtlar.
Volatilite versus Premium Scatter Plot ile 7 günlük volatilite. X ekseni yüzde standart sapma ile premium, Y ekseni dolar arasındaki ilişki görselleştirilir. Mor renkli noktalar her günü temsil eder. Korelasyon katsayısı R eşittir 0.312 başlıkta belirtilir. Bu zayıf, pozitif bir ilişkiyi gösterir. Yüksek volatilite dönemlerinde premium da artma eğilimi gösteriyor. Ancak bu ilişki çok güçlü değil. Noktalar geniş bir alana dağılmış durumda. Volatilite %0.5-3 arası değişirken premium 1-7 arası dalgalanıyor. Grid çizgileri veri okumayı kolaylaştırıyor. Bu grafik piyasa belirsizliğinin premiumu hafifçe yukarı itebileceğini ama kesin bir kural olmadığını gösterir. Diğer faktörler daha etkili.
Grafik 6. Premium değişimi vesaire sonraki gün getiri. Bu scatter plot, premium'daki günlük değişim, momentum, x ekseni ile bir sonraki günün getirisi, y ekseni arasındaki ilişkiyi analiz eder. Turuncu noktalar veri noktalarını gösterir. İki siyah çizgi, dikey ve yatay, sıfır noktalarını işaret eder. Grafiği dört çeyreğe böler. Korelasyon R alka minus 0.088, çok zayıf ve hafif negatif.
Premium hızla artsa da sağ taraf, ertesi gün getiri tahmin edilemiyor. Hem pozitif hem negatif sonuçlar görülüyor. Benzer şekilde premium düştüğünde de sol taraf karışık sonuçlar var. Bu premium momentumunun da tıpkı premium seviyesi gibi trading sinyali olarak kullanılamayacağını kanıtlar. Noktalar rastgele dağılmış. SHFE Stock vs Premium Scatter Plot ile SHFE, Shanghai Futures Exchange stok seviyeleri X ekseni ton cinsinden ile premium Y ekseni dolar arasındaki ilişki gösterilir. Kırmızı büyük daireler her ayı temsil eder ve üzerlerinde ay kısaltmaları TEM, AGU, EYL ve benzeri yazılı. Mavi kesikli trend çizgisi güçlü negatif korelasyonu R arkı minus 0.919 gösterir. Stok azaldıkça premium artıyor. Sol alt köşe düşük stok yüksek premium Aralık ayını, sağ üst köşe yüksek stok düşük premium Temmuz ayını işaret eder. Bu grafikte görülen negatif ilişki çok belirgin ve güçlü. Grid çizgileri veri okumayı kolaylaştırıyor. Bu analizin en kritik bulgusudur. Arz kısıtlaması premium patlamasına yol açıyor.
Grafik 2. SGE Stock vs Premium. SGE, Shanghai Gold Exchange stok seviyeleri X ekseni ton ile Premium Y ekseni dolar arasındaki ilişkiyi gösteren scatter plot. Mavi büyük noktalar her ayı temsil eder. Üzerlerinde ay kısaltmaları var. Kırmızı kesikli trend çizgisi negatif korelasyonu R ekiz minus 0.881 gösterir. SHFE'ye benzer şekilde SGE stoğu düştükçe premium yükseliyor. Aralık ayı sol altta, düşük stok, yüksek premium, Ağustos sağ üstte, yüksek stok, düşük premium konumlanmış. Korelasyon SHFE'den biraz daha zayıf ama yine de çok güçlü. Grid çizgileri mevcut. Bu grafik her iki Çin borsasının da stok seviyeleriyle premium arasında benzer güçlü ilişki olduğunu doğrular. Arz talep dinamiker her iki piyasayı etkiliyor.
Grafik 3. Toplam stok versus premium SHFE ve SGE stoklarının toplamı X ekseni ton ile premium Y ekseni dolar arasındaki ilişkiyi gösteren scatter plot. Mor büyük noktalar ayları temsil eder. Turuncu kesikli trend çizgisi en güçlü negatif korelasyonu R ekidi minus 0.921 gösterir. Bu raporun en yüksek korelasyonudur. Aralık ayı sol alt köşede 1.798 ton stok, 4.62 premium, Temmuz sağ üst köşede 2663 ton stok, 1.69 premium konumlanmış. Noktalar trend çizgisine çok yakın dizilmiş, ilişkinin gücünü gösteriyor. Grid çizgileri okunabilirliği arttırıyor.
Bu grafik, toplam Çin stoku ile premium arasındaki neredeyse mükemmel ters orantıyı kanıtlar. Stok yönetimi premium tahmini için kritik gösterge.
Stok ve premium trendi çift y eksenli zaman serisi grafiği. X ekseninde aylar, Temmuz-Aralık 2025, sol y ekseninde toplam stok, mavi, ton cinsinden, sağ y ekseninde premium, kırmızı, dolar gösterilir. Mavi çizgi ve daireler stok trendini, kırmızı çizgi ve kareler premium trendini izler. İki çizgi ayna görüntüsü gibi zıt yönlerde hareket ediyor. Stok düştükçe premium yükseliyor, stok arttığında premium düşüyor. Temmuz-Ekim arası stok dalgalı, premium düşük ve stabil. Kasım-Aralık'ta stok dramatik düşüyor, minus %33 ve premium patlıyor, 1.79, 4.62. Grafik iki değişken arasındaki ters ilişkiyi zaman içinde net gösteriyor. Legend sol üstte yer alır.
Grafik 5. Stok değişimi vesaire. Premium seviyesi. SHFE stoğundaki aylık yüzde değişim x ekseni ile o aydaki premium seviyesi y ekseni dolar arasındaki ilişkiyi gösteren scatter plot. Turuncu büyük noktalar ayları temsil eder. Üzerlerinde ay kısaltmaları var. Siyah kesikli dikey çizgi sıfır stok değişimini işaret eder. Referans noktası. Stok azaldığında sol taraf negatif değişim, premium genellikle yüksek. Stok arttığında sağ taraf pozitif değişim, premium düşük. Ancak ilişki doğrusal değil. Premium seviyesi stok değişim oranından çok mutlak stok seviyesine bağlı. Grid çizgileri mevcut. Bu grafik stok momentumunun da premiumu etkilediğini ama stok seviyesinin kendisinin daha önemli olduğunu gösterir. Ekim ayı ilginç outlier.
SHFE vs SGE stok karşılaştırması. Grouped Bar Chart, gruplu çubuk grafik ile SHFE ve SGE stok seviyelerini aylık bazda karşılaştırır. X ekseninde aylar, Y ekseninde stok miktarı, ton yer alır. Her ay için iki çubuk var. Kırmızı SHFE'yi, mavi SGE'yi temsil eder. Çubuklar yan yana dizilmiş. Temmuz-Kasım arası her iki borsada benzer stok seviyelerine sahip. 1200-1350 ton arası. Aralıkta dramatik değişim. SHFE 800 tona düşerken SGE'de 1000 tona düşüyor ancak SHFE'nin düşüşü daha keskin. Grid çizgileri sadece Y ekseninde. Legend grafik üst kısmında. Bu grafik her iki borsanın da Aralık'ta stok kaybettiğini ama SHFE'nin daha dramatik düşüş yaşadığını gösterir. Bu SHFE premium korelasyonunun neden biraz daha güçlü olduğunu açıklar.
Stok raporları premium tahmininde en güvenilir göstergedir. Özellikle SHFE stok verilerini haftalık takip edin ve 900 ton eşiğine dikkat edin. Bu seviyenin altında premium patlaması neredeyse kaçınılmazdır. Bunlar analiz sonuçları olup yatırım tavsiyesi değildir.
TKP 29 Aralık'ta paladyum platine müdahale edecek, gümüşe de daha güçlü müdahale edebilir. Gümüşü Amerika kıtasından alıyor olmaları ticaret savaşları bağlamında bir korku oluşturmuş ve stok yapıyor olabilir. Ama bu stoğu nerede yaptığı konusunda bir veri yok. Zira bu borsalardaki stoklar ortalamaların altında, yani gümüşün bu hareketi Çin'in ulusal güvenlik kaygılarından besleniyorsa fiyat hareketlerinin devamı mümkün. Düzeltme olur mu? Noel öncesi bir denediler, düzelmiyor gibi duruyor. Devamı diğer videoda. Fragman niyetine birkaç grafik koydum. İzlediğiniz için teşekkürler.